Herkese selam, ben Doğukan. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Sınav için bir stresim vardı. Şöyle bir yani çok stresliydim. Çok dışarıya belli etmesem de az çok yani böyle bir sınav stresim vardı. Sonra sınavdan çıktım. Bir hafta oldu. Kafamı dinledim. Güzelce işte sevdiğim müzikleri dinledim. Akşam sizin de görmüş olduğunuz gibi yürüyüşlerimi yaptım. Ondan sonra işte yattım. Kitabı, kitabımı okudum. O bir haftayı öyle bir yani güzelce geçirdim. İşte aradılar işte arkadaşlarım falan aradı. İşte nasıldı, nasıl geçti? İşte şu soru ne olacaktı, bu soru ne olacaktı? Hiç kimseyle öyle muhab-, yani muhatap olmadım yani. Bilmiyorum dedim, geçtim. Ve eğer siz de eğer girecekseniz ki girmişsiniz, siz de keşke aynısını yapsaydınız. Çünkü en güzeli yani. İşte sorular yayınlandı mesela. Kuzenim bir bakıyorum işte sorulara girmiş mesela bilgisayardan. Soruların cevaplarına bakıyor, işte netlerini falan hesaplıyor. Hiç girmedim o toplara. Çünkü yani bir tane soru bile yanlış olsa belki motivasyonumu düşürecek. Ne bileyim belki benim canımı sıkacak. Belki benim moralimi bozacak. Ondan sonra işte ya belki de o ayın yirmisine yani ayın yirmisinde açıklanacak galiba işte bir erken bir tarih olmazsa Ö S Y M tarafından. E belki de yani bir canım sıkılacak. Belki moralim bozulacak yani ayın yirmisine kadar. O yüzden bence hiç gerek duymadım yani işte o soruların cevaplarına bakmayı. Ondan sonra ne bileyim işte arkadaşlarımla beraber işte şu soru bu olacaktı, bu soru şu olacaktı. Gerek duymadım. Öyle netlerimi falan da bakmadım. Hiç girmedim yani sorulara falan. Ondan sonra ne yaptım, ne ettim hiç oralı bile olmadım yani. Dedim çünkü o yani olsam kendimi biliyorum, motivasyonumu düşürecek. Yani gerek duymadım. Ama onu öyle söyleyeyim. Ondan sonra işte şunu söylüyordum. Girdim çıktım. İşte stresim stresim kalmadı. Yani kalmadı demeyeyim aslında. Ufaktan bir yani şu kadarcık da olsa bir stresim var. Çünkü ayın yirmisine kadar işte olacak mı? İstediğim bölüm gelecek mi? Gelmeyecek mi? Yani onun bir stresi illaki oluyor. Ama yani bu sınava girdiğin zamanki stresin kadar olmuyor. Ondan sonra sizin nasıl geçti? Yani var mı benim gibi böyle Y K S'ye giren arkadaşlarım, dostlarım veya ablarım, abilerim de yazabilir. Nasıl geçti onlar için? Nasıl geçmişti? Ondan sonra girdiği zaman neler yaptı? Çıktıkları zaman nasıl oldu? Yani tavsiyeler falan bulunmalarını aşağıdaki yorumlar kısmına yazmalarını çok isterim. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi geleyim sınavım nasıl geçti kısmına. Yani biliyordunuz, biliyorsunuz açıklama yapmayacaktım <laughs> aslında bu konu hakkında ama dedim yani çok fazla dayanamadım. Dedim bir açıklama yapayım dedim. Bir dedim şöyle dedim bir konuşayım dedim sizinle dedim.
Ondan sonra. Şimdi abi girdim. T Y T, T Y T kısmına girdim ilk sınava. Ya Türkçe sorularına bakıyorum. Türkçe sorular acayip yani. Çok kısa sorular böyle yani. Uzun bir paragraf yok yani. Ben çok uzun paragraf bekliyordum. Yani ben diyordum çünkü süre de uzadı. Ondan sonra baraj kalktı ya. Ben diyordum herhalde bunlar süreyi biraz işte kısa, süreyi biraz kısaltmak için yani çok fazla süre olmasın yani yine aynı dönsün diye uzun uzun paragraflar verirsin diyordum ben. Abi girdim. Yani böyle bir uzun uzun bir paragraf yoktu sınavda. Hepsi yani çok kısa yani böyle işte bir şu şu kadar şu kadarcık paragraflar. Anlama gücünüz yani görecekseniz çok güçlük çekiyorsun yani konuları anlayamıyorsun. O yani konuları o ne anlatmak istiyor onu anlayamıyorsun. Yani Türkçe'de çok zaman kaybettim. Yani böyle bir buçuk iki saat yani nereden baksanız bir sürede her, o kadar süre kaybetmişim. Yani normalde ben kırk beş elli dakikada Türkçeyi çözüyordum ve otuz otuz beşi net çıkartıyordum yani ben Türkçe'de. Yani her zaman benim yani çünkü son beş yılı da çözdüm. Son on yıl, son hatta son beş yıl değil, son on yılı çözdüm. Çünkü Ö S Y M çıkma soruları yayınlamıştı. Oradan son on yılın çıkma sorularına baktım. Hepsini çıktı olarak çıkardım. Hepsini çözdüm. Ve ben bu kadar zorlandığımı hissetmiyorum. Yani sınıf ortamında da çözdüm. Evde tek başıma olduğum zamanlarda da çözdüm yani. Evde tek başıma olduğum zamanlarda sessiz sakin ortamda da çözdüm. Ben bu kadar fazla zorlandığımı hissetmiyorum yani. An, bilmiyorum yani ben bu kadar zorlandığımı. Yani Türkçe öyle geçti. Yani çok zordu. Ve baktım yani çıktıktan sonra da Twitter'a falan da baktım, Instagram'a da baktım. Herkes, bütün herkes diyor ki yani sınava girmiş olan herkes o. Yani hatta biri yazmış ki işte ben bunca yıl Türkçe bilmiyormuşum galiba yazmış. Sosyal kısmına geçtik. Geçtim. Sosyal kısmı yani iyiydi aslında. Sosyal kısmı kolaydı aslında. Öyle zor, zor da bir sosyal kısmı yoktu yani. Ahım şahım bir zorluk da değildi bana kalırsa, bana göre. Yani coğrafyası da kolaydı. Tarihi de kolaydı. Biraz felsefesi zordu. Yani felsefesi cidden okuduğun zaman felsefeyi anlamıyordun. O doğru. Ondan sonra din kültürü zordu bak. Din kültüründe zorlandım. Yalan yok. Yani şimdi din kültürü yani normalde kolay olması gereken bir şey yani din kültürü abi ne sorabilir din kültürüne bakıyorsun. Gitmiş mesela şey sormuş. Camilerin yerlerini sormuş. Yani mesela bir tane üç dört tanesinin yerini biliyordum. İki tane soruda kaldım. İki tane çıktı kaldım. Bir tanesi Selimiye Camii. Yani o sınav anıyla, o yani sınav anıyla çünkü stresliydim yani. Yine mesela bir ilk on dakika falan elim böyle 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 çözdüm yani. Elim böyle gidiyordu. Zaten affedersiniz çok özür diliyorum. Sınavın sonra falan yani otuz beş kırk dakika değil ya. Bir, bir buçuk saat, saat sonra su da içmedim. Sınavdan önce çay, kahve bunların hiçbirini tüketmedim. Hatta yani sınava yanıma su aldım. O suyu bile içmedim.
Ondan sonra sınava başlamadan önce de bir iki üç defa da affedersiniz çok özür diliyorum bu kısmı bilerek söylüyorum. Lavaboya gittim. Sınavdan böyle bir, bir, bir buçuk saat geçti. Abi bir tuvaletim geldi. Böyle bir şey ama öyle stresten yani böyle artık çözemiyorum yani. Böyle o kadar çok stres yapmışım ki ufaktan ufaktan arkadan arkadan terliyorum böyle soğuk soğuk terliyorum. Ellerim böyle hala böyle gidiyor. Ondan sonra bir de lavabo, bir de tuvaletim gelince dedim ben ne yapacağım? Dedim ne yapacağım yani ben dedim yani nasıl götüreceğim yani daha fazla. Ondan sonra dedim devam edeyim. Abi dedim ki bir, yani bir an dedim ki yok dedim olmayacak dedim ya herhalde dedim. Bir an yani bir an şunu dedim yani. Bir an dedim ki yok dedim olmayacak herhalde dedim bu sene dedim. De, onu dedim. Sonra içimden şunu dedim. Elimi şöyle götürdüm kalbime. Dedim ki sen dedim Muğla'yı dedim istiyorsun dedim. Sen dedim istediğin dedim hedeflerim var dedim. Bu hedeflerin için dedim çalıştın dedim. Şimdi dedim bırakamazsın Doğukan dedim. Şimdi dedim bu sen şimdi sen dedim bırakırsan dedim hiçbir şey dedim o başaramazsın dedim. Böyle bırakmadım. Ondan sonra sonuna kadar da Allah'ın izniyle götürdüm. Ondan sonra o tuvaletimi de unuttum. Stresimi de unuttum. Öyle kendi kendime biraz konuştuktan sonra. Ondan sonra stres yaptım. Sonra işte sosyali anlatıyordum size. <clears throat> Din kültüründe çok zorlandım. Yani, yani bir Selimiye Camii'de çok zorlandım. Bir de köye köprüde çok zorlandım. Köprüdeydi büyük ihtimalle. Abi Selimiye Camii'yi ben Süleyman mı? Bir tane cami vardı. Hiç onun da ismini unuttum bakın. Oraya da karıştırdım. Diyorum ki bu dedim herhalde İstanbul'da. Yani aklıma gelmedi. Ya düşün, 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 düşün. Düşünüyorum neresi kafayı yiyeceğim ya. Ya çünkü biliyorum yani. Çünkü mesela bilerek girdim. Hatta onu ben şeyini çözdüm yani. Sorusunu da çözdüm. Yani ona benzer bir tane soruyu ben çözdüm yani. M E P şeyinden. M E P kaynak tarama testinden çözdüm. Abi gelmedi. Onu boş bıraktım. Dinde bir iki üç tane falan işaretledim. Ya şu kulaklıkta da biliyorum ya sesimiz, sesim size çok fazla net gelmiyor. Kulaklığı takıyorum net, sesim net duyulsun diye. Bunu mikrofonla kullanıyorum. Mikrofon e, şey yok. Ondan sonra elim sürekli böyle gidiyor. Kusura bakmayın. Onun için özür dilerim sizden. Gelelim matematik kısmına. Benim abi size de söylediğim gibi benim matematiğim yok. Yani temelim yok matematikten. O yüzden matematikten bir şeyler yapamadım. Yani bir şeyler işaretleyemedim. Bir, bir iki üç tane soruya baktım. Matematik bana çok zor geldi. Çünkü benim temelim yok yani. Matematik anlayamıyorum, matematik yapamıyorum. Çok uğraştım matematikle yani bu sene. Dedim yapabilirim belki dedim. İşte bayağı bir kitap aldım. Bir dört beş tane kitap aldım. Onları yani çözeyim dedim, çözemedim. Onları işte verdim işte bir arkadaşıma verdim. Al dedim sen çözdün, ben yani olmuyor dedim. Belki bıraksa, belki bırakmasaydım, belki yapabilseydim yapar, yapar mıydım matematik bilmiyorum ama cidden yani matematik biraz temel istiyor. Yani temelin varsa oluyor yani matematik.
Matematiğe çıktıktan sonra bütün herkes diyor ki matematik diyor geç son diyor geçen yıldan diyor ondan önceki yıldan diyor en kolaydı diyor matematik. Dedim doğrudur dedim ya, matematik dedim kolaydır dedim. Çünkü benim temelim olmadığı için bana çok zor geldi matematik. Fen. Fen'e geldiğim zaman <clears throat> fen de yani çok zor da değildi. Çok kolay da değildi yani. Bir, zaten çok fazla fen çalışmıyoruz yani biliyorsunuz sözelciyim ben zaten. Sözelden girdim sınava da. Bir iki üç tane soru vardı. Onlar çok kolay sorulardı ama yani. Yani cidden böyle yoldan geçen birine söyle o, o da yapar yani. Öyle bir soru vardı o iki üç tane. Onları işaretledim. Yani Allah'ın izniyle <clears throat> T Y T'de yani bir şeyler yaptım yani. Emeğimin karşılığını aldığımı düşünüyor muyum? Onu bakarsak yani düşünmüyorum aslında ya. Emeğimin karşılığını aldığımı düşünmüyorum T Y T'de. Çünkü yani bence o kadar çok zorlamak, yani neyi zorluyorsun yani o kadar fazla? Yani kimin niye, kimi neden bu kadar çok zorluyorsun abi yani? Yani bu kadar öğrenci tamam giriyor da şimdi yani sen ne yaptın? Bilenle bilmeyeni ayır, ayırt mı ettin yani? Böyle bir şey mi yaptın? Bakıyorum mesela çocuk çok hazırlanmış yani benden de daha iyi hazırlanmış. Öyle arkadaşlarım da var. Diyor ki ya sınava diyor bir girdim diyor bu neydi yani diyor. Bu diyor sınava cidden yani böyle bir sorular nasıl bir sorulardı bunlar diyor böyle diyor. Ya Türkçe'de abi sen niye çalışmaya çalışıyorsun Türkçe'de ya? Senin Türkçe'de amacın ne yani? Hedefin ne yani Türkçe'de ne yapmaya çalışıyorsun? Ya ben bunu bir türlü abi anlayamıyorum ya sen Türkçe'de ne yapmaya çalışıyorsun yani. Ondan sonra ha tamam sosyal tamam yani normal bak T yani T Y T temel yeterlilik testi demek ya. Senin temel yani temel yani o. Bir bakıyorum yani mesela ve ilk on yılın son mesela on yılda çıkmış sorulara bakıyorum. Yani son on yılda çıkmış sorulara bakıyorum abi. Hep yorum sorusu. Ondan sonra hep yani hep böyle yorum sormuş yani. Şimdi bu sene geliyorum değişik değişik bilgi soruları var. Yani ne yapmaya çalışıyorlar? Ne yapmaya yani amaçları ne? Ben bunu bir türlü anlayamıyorum yani cidden. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz ne yani ne yaptınız yani? Bunu da çoktan cidden çok merak ediyorum. Bunu da cidden yorumlar kısmına yazmanızı çok istiyorum. Yani sizin, sizin için nasıl geçti sınav? Nasıldı? İyi miydi? Siz neler yaptınız? Onu da yorumlara yazarsanız yorumlarda tekrar bir dertleşelim. Şimdi geçelim ikinci sınava A Y T'ye. A Y T'de nasıl geçti A Y T? A Y T'den <clears throat> bir sınav günü öncesi ne kadar ya? Bir beş altı saat çalıştım. Bir tane kanal var. İsmini vermeyeceğim kanalın. Kanalda böyle işte kodlamalarla anlatıyor yani. Coğrafyayı izledim. Çünkü benim coğrafyam benim zayıf yani. Coğrafyayı anlayamıyorum abi ben. Onda şeyden lisede benim bir öğretmenim vardı. Buradan kulakları çınlasın eğer duyuyorsa.
Ama çok değişik bir öğretmendi. Mesela sınav esnasındayız. Gidiyordu mesela başkasına kopya veriyordu. Sınavdan önce mesela baş, çok sevdiği iki üç tane öğrenci vardı. Diyordu ki işte şunları şunları sordum, bunları bunları sordum. Bize bir geliyordu, aha kal ortada. Ortada biz kalıyorduk yani öyle. O yüzden onun yüzünden hiç sevemedim yani böyle coğrafyayı. Zaten çok da gez, gezgin bir öğretmendi. Yani çok gezegen bir öğretmendi. Gidiyordu mesela, bir Fas'a gidiyordu mesela. Kadın bir buçuk ay yok. Bir ay yok. Öğretmen de bunu, öğretmen de bulamıyorlar yani. Gönderecekler yoksa öğretmen de bulamıyorlar. Öyle çok değişik bir öğretmendi yani o. Çok yani çok çektim o öğretmenden cidden. Onun yüzünden öyle çok fazla bir coğrafya yapamadım. <clears throat> Yani çünkü temeli nasılsa yani. Abi ben şuna inanıyorum bakın. Eğer benden sonra da girecek olanlar da varsa, hazırlanacak olanlar da varsa, abi temel. Temelini oturt. Hele matematikte temel, temelini oturt mesela. dokuzuncu onuncu sınıf benim illaki vardır yani izleyen. Merak eden illaki vardır. <clears throat> Sana ben senden benim tavsiyem zaten sınavdan sonra da yani bir bir buçuk iki ay öncesi önce sonra yani bir Eylül Ekim gibi zaten sana nasıl çalışman gerektiğini, hatta öyle demeyeyim de ben neler yaptı, yaptım yani pişmanlıklarımı, keşke şunu da yapsaydım dediğim dediklerimi <clears throat> hangi öğretmenlerden istedim? Çünkü biliyorsunuz ben dershaneye gidiyordum. Dershanede gittim ve iki üç ay sonra dershane yani bana çok şey gelmeye başladı yani böyle boş gelmeye başladı yani. Mesela gidiyorum işte öğretmenler dersi gelmiş zaten onu da anlatacağım zaten dershanede neler çektim yani. İşte dershaneye neden gitmemelisin diye bunu da, bunu da videosunu çekeceğim seninle. Cem bir konuşacağız yani onu da seninle beraber dertleşeceğiz, onu da muhabbetini yapacağız. Dershaneye neden gitmemelisin diye. Ondan sonra onu da muhabbetini seninle yapacağız. Onu da konuşacağız, konuşacağız, dertleşeceğiz. Bir de çok güzel YouTube'da öğretmenler var. İster T Y T A Y T hazırlan, istersen istersen dokuz on, on bir on iki sınıfta ol. İstersen de benim gibi T Y T A Y T hazırlan, hazırlanmış ol ya, hazırlanmış ol. Çok güzel öğretmenler keşfettim. Bakın ben bir iki üç ay dershaneye gittim, devamını getirmedim yani gitmedim. Çünkü bana çok boş geldi dershane. Çok para tuzağı yani bence bana göre kalırsa. Ondan sonra zaten dediğim gibi ilerideki zamanlarda da sizinle bunun muhabbetini yapacağız. Bunu dertleşeceğiz. Ondan sonra bunun, bu yani bu öğretmenleri sizinle birlikte konuşacağız tekrar. Bunu da dertleşeceğiz.
Çünkü size çok yarar sağlayacağını da düşünüyorum. Hangi öğretmenler bunların iler bunları ileride videosunu çekeceğiz. Şimdi gelelim A Y T sınavına. A Y T nasıl geçti? Onu anlatıyorum. T Y T sınavından çıktım ve iki üç saat dinlendim şöyle. Güzelce kafamı bir güzelce koydum ve uyumuşum bir iki üç saat. Çünkü erken de kalktım yani beş buçuk altı gibi kalktım. Kahvaltı yap, ye, ondan sonra hazırlan, okul yerine git falan. Çok yordu beni o gün. iki üç saat uyudum. Kalktım. <clears throat> Ondan sonra kalktım. İşte o size size söylemiş olduğum öğretmenin bir iki saatlik falan tekrar videosunu izledim. Coğrafyadan. iki üç saatlik falan videosunu izledim. Ondan sonra T Y T şey A Y T tarihe baktım. Sonra felsefeden biraz kavramlara baktım. Şöyle güzelce bir dört beş saat bir tekrarlama ettim. Çünkü bu bana çok iyi geldi. Çünkü. Bu bana çok iyi geldi cidden yani. Hem de zaten o izlediğim videolardan da sorular geldi. Bir tane kanal var. Bunun da ismini vermeyeceğim. Topluluk kısmına yazmış ki Adalet Ağaoğlu, Leyla Erbil, Nazlı Eray. Bu üç tane isim demiş. İsmi yani üç tane isim içime doğuyor. Bunlara güzelce bir çalışın. Saat böyle on birim on iki mi ne? O takip ettiğim kanal. Ben de güvendim yani bu adama. Ben de güvendim bu adama. Çünkü geçen sene videolarını izledim. Halit Ziya'yı tutturmuş ve iki üç tane de daha soru tutturmuş. üç dört tane falan soru tutturmuş bu adam geçen seneki edebiyat sınavında. Dedim ki bu sene dedim niye olmasın yani dedim. Bir de bir tane de kanal vardı. O ondan da izledim. Bu, bu adamın atmış olduğu topluluk kısmından paylaşmış olduğu yani YouTube'da. Onlara da baktım. Adalet Ağaoğlu'nu, Nazlı Eray'ı, Leyla Erbil'i güzelce bir kavradım şöyle kafamda. Ama şans burada işte. Gel şimdi bak. Ondan sonra dedim tamam dedim bir dedim bakayım dedim bunları ne, ne anlatmış, neler söylemiş. Topluluk kısmındaki şeyler, yazarlara bir güzelce kavradım. Abi sınava bir girdim. Hani şey diyor ya işte son böyle beş on dakika kala sorulara evet karıştırabilirsiniz, eksiğiniz var mı? Bir baktım Adalet Ağaoğlu dün çalışmış olduğum eser aynısı birebir gelmiş. Aynı, aynı sene birebir sormuşlar yani aynı eseri. Ondan sonra hemen onu işaretledim güzelce. Sonra işte dün çalışmış olduğumun vermiş olduğu katkı, o dört beş saat çalıştım ya, konu tekrarını falan yaptım. Oradan da güzel soru gelmişti. Allah'ın izniyle gel kendimce bir şeyler yaptım yani. Çok iyi de olduğu sorunu sayılamaz yapmış olduğum. Çok kötü de sayılmaz bana göre, bana kalırsa. Yani orta, orta diyebilirim. Güzelce baktım, işaretledim, yaptım. Ama şurada başlıyor, şurada başlıyor asıl yani benim saçmalamam. Doğru yapmışım soruları. Bir dört beş tane falan soru.
Onu da şeyden yani Instagram'da falan karıştırırken gördüm. Çünkü sorulara falan bakmadım. Daha ne var ne yaptığını görmedim. Hani böyle çekiyorlar işte. İşte keşfette gezerken Instagram'da, Twitter'da oradan gördüm. Ve dedim ben bunu dedim doğru yapmışım, nasıl silmişim de yanlış yapmışım. İşte o yüzden hep diyorlar ki ilk işaretlediğin zaman o doğrudur, ikinci işaretlediğin o yanlıştır. Cidden ben de buna katılıyorum ya. Keşke ben de sınavda bunu öyle yapmasaydım. Yanlış işte onu sonra silip de yanlış işaretlemeseydim. Yani onu pişmanlığım orada. Ondan çünkü yani dört beş tane soru da yani seni kaç tane kişinin önüne atıyor, kaç tane kişinin gerisine atıyor yani bu. Sıralama sonucu sınavı yani sonuçta bu. Ondan sonra A Y T sınavında öyle geçti. <clears throat> Allah'ın izniyle bir şeyler yaptık. Bundan sonraki videolarda daha fazla karşınızda olmaya çalışacağım. Daha fazla güzel içerikler çekmeye çalışacağım. Ve sizlerle birlikte daha fazla vakit geçirmek istiyorum. Bunu cidden yani şu gönlümden söylüyorum, kalbimden söylüyorum. Sizlerle beraber daha fazla vakit geçirip sizlerle birlikte daha fazla şey aktivite yapıp daha fazla sosyal aktivite yapmak istiyorum. Bunun için de sizden ufak bir ricam var. Yani kırmayın şu kardeşinizi. Bir beğene basın, bir yorum atın, bir içinizden ne geldiyse. Yani bir de çok zor bir şey değil yani. Bir abone olursanız tadından yenmez yani. Çok çok da mutlu olurum. Yani benim de mutluluğum bu olur yani. Bir yorum, bir yorum atarsın. Dersin ki çok güzel videoydu. İşte çok teşekkür ederim. Ondan sonra mesela çekmemi istediğin şeyler, yani çekmemi istediğin videolar vardır. Onları söylersin. Ondan sonra bir be- beğen tuşuna basarsın. E bir de abone olursun, dersin ki yani çocuk dersin emek vermiş, o kadar yapmış, etmiş, çekmiş, beni de bilgilendirmiş. Ben de yani çok sevdim bunu dersin. Bir abone olursun. E ben çok mutlu olurum daha, daha ne yapacaksın sen zaten ya? Sen zaten daha benim yanımda ol. Birlikte olalım. Hep birlikte olalım. Bana zaten yeter. E bir de şu abone ola basarsan e daha ne olacak? Daha ne isterim ben senden ya? Sonraki aktivite, bundan sonra daha fazla aktivite yapacağız. Daha fazla yanınızda olmaya çalışacağım. Ve sizden şunu da istiyorum. Yorumlara yazın. Nasıl sınavınız nasıl geçti? Eğer girecek, eğer girenler varsa. Veya işte büyüklerim vardır. Onların tavsiyelerini çok merak ediyorum. Yani nasıl, ne tavsiye ederler? Ne tavsiye ederler? Ne söylerler bana? Onların da tavsiyelerini dinlemek isterim. Onların tavsiyelerini duymak isterim. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda yine birlikte, hep birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.